Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soya sosu ve zeytinyağı ile beraber tavuk butu pişireceğiz. Gerekli olan malzemeler 1,5 kilo tavuk butu, 3 çorba kaşığı kadar zeytinyağı, 2 çorba kaşığı kadar soya sosu, 1 soğan, 4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kadar domates salçası, 1 çorba kaşığı kadar tereyağı, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ve kimyon, 1 tatlı kaşığı kadar kekik ve 1 çay kaşığı kadar da pul biber kullanacağız. İlk olarak tavuklarımızı kısmen baharatlayıp döküm tencere içerisinde yağda biraz kızarttıktan sonra fırında pişirmeye alacağız. Siz burada döküm tencere yerine teflon tavada kullanabilirsiniz. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Tavuklarımızı baharatlamak için büyük bir tas içerisine alalım. Tavuklarımızın üzerine tuzumuzu, karabiber ve kimyonumuzu dökebiliriz. Daha sonra soya sosumuzu ekleyelim. Zeytinyağımızın yarısını alıyorum. Diğer yarısını tavaya dökeceğim. Geriye kalan baharatlarımızı pişirmenin daha sonraki aşamasında işleme alacağız. Şimdi tavuklarımızı karıştırıp pişirmeye alabiliriz. Tavuklarımızı iyice bir karıştıralım. Baharatları her tarafını yesin. Evet, tavuklarımızı baharatladık. Şu anda tavamızın altını açabiliriz. Tavamızın altını yüksek ateşte açtım. Biraz ısındıktan sonra tavuklarımızı pişirmeye alacağım. Bu arada zeytinyağımızı tavamıza ekleyebiliriz. Yaklaşık olarak bir dakikadır ısıtmakta olduğum tavam şu anda ısınmış halde. Tavuklarımızı tavamıza yerleştirebiliriz. Yüksek ateşte pişirmeye devam edelim. Her iki tarafını da pişireceğim. İlk önce derili tarafını pişirmekteyim. Derili tarafı piştikten sonra diğer tarafını da pişireceğiz. Yaklaşık olarak 4 dakikada tavuklarımız pişmekte. Şu anda ters çevirmeye başlıyorum. Diğer tarafını da 3-4 dakika kadar pişireceğiz. Tavuklarımızın diğer kısmını da bir 4 dakika kadar pişirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Şu anda tavuklarımızı bir tabağa alacağım. Gördüğünüz gibi tavuklarımız gerçekten çok güzel kızardı fakat daha içleri pişmiş değil. Çok iyi pişirmemiz lazım. O yüzden birazdan tavuklarımızı fırında pişirmeye devam edeceğiz. Şimdi bu tavamız içerisine soğanlarımızı doğrayıp ekleyeceğiz ve soğanlarımızı pişirdikten sonra tavuklarımızla beraber fırına atacağız. Soymuş olduğumuz soğanlarımızı ufak küpler halinde doğrayalım. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı tavamıza ekleyebiliriz. Tavamızdaki o tavuklardan kalan bütün baharatlar, lezzetler soğanlarımızla beraber pekişecekler. Soğanlarımız pişerken biz de bu arada sarımsaklarımızı doğramaya başlayabiliriz. Kızarmakta olan soğanlarımızın üzerine sarımsaklarımızı ekleyebiliriz.
Doğradığımız sarımsaklarımızı da soğanlarımıza ekledik. Bu arada pişirmiş olduğumuz tavuğun tatları da bu tavada halen durmakta. Onları da böyle soğanlarla beraber iyice pişirmeye gayret gösterelim. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını ekliyorum. Aynı zamanda bir çorba kaşığı kadar tereyağını eklemekteyim. Son olarak da kekiklerimizi ve pul biberimizi ekliyorum. Soğanlarımız yaklaşık olarak 2 dakikada pişmekteydi. Şimdi tavuklarımızı soğanlarımızla buluşturabiliriz. Tekrar derili tarafı alta gelecek şekilde dizelim. Sosumuzu tavuğumuza yedirmeye özen gösterelim. Bütün soslar tavuğumuza iyice işlesin. Sosumuz her yerine ulaşsın. Evet, gördüğünüz gibi bütün tavuklarımızı döndürüyorum. Böylece her tarafı soslanmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi sosumuzu tavuğumuza iyice yedirdik. Şimdi tavamızın altını kapatıyorum. Artık yemeğimiz fırında pişmeye devam edecek. Üstünü kapattım. 200 derecede önceden ısıtmış olduğum fırında pişirmeye alıyorum. 20 dakika kadar pişirdikten sonra tavuklarımızı servis yapabiliriz. Yaklaşık olarak 25 dakikadır pişirmekte olduğum tavuklarımı şimdi fırından almaktayım. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli piştiler. Tam da kıvamında pişmişler. Şimdi tavuklarımızı servis tabağımıza alabiliriz. Tavuklarımız fırında kendi buharlarında piştikleri için gerçekten çok lezzetli oldular. Çok yumuşak düştüler. Muhakkak böyle kendi buharında pişirmenizi tavsiye ederim. İzninizle tavuğun nasıl pişmiş olduğunu bir kontrol etmek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli. Özellikle soya sosunun katmış olduğu lezzet çok güzel. Çok da yumuşak pişmiş. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel pişmiş. Tam kıvamında. Muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Şimdiden hepinize afiyet olsun.